Sayın Bakanım, TİSK'in değerli genel başkanı, onun değerli çalışma arkadaşları, bakanlığın değerli yetkilileri, değerli bakan yardımcıları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakanım, özellikle uzun yıllar sonra ilk defa asgari ücretle ilgili bir toplantı yapıyoruz. Haziran ayının sonlarına doğru. Şimdi bu son 5 aydır enflasyonda olan bu yüksek artış, özellikle gıdada olan yüksek artıştan kaynaklanan bir iş. Ben özellikle bu toplantıyla ilgili bizi buraya davet ettiğiniz için şahsınıza da Sayın Cumhurbaşkanı'na da teşekkür ediyorum. İşte bugün 3600 ile ilgili mecliste bir yasa tasarısı var. Uzun yıllar çalıştınız. Kamuoyunun önemli sorunlarından bir tanesiydi. İşte orada emeklilerle ilgili bir düzenleme var. İnşallah oraya getirdiğiniz rakamları biraz yukarı çekerseniz daha iyi olur. Sayın Bakanım, asgari ücretle ilgili son 5 aydır işte Ocak ayında güzel bir zam yaptık ama maalesef 3 ay sonra bu aldığımız zam özellikle gıdadaki olan yüksek enflasyondan dolayı eridi. Dar ve sabit gelirli, asgari ücretli, emekli, yani çalışanlar bu ülkede en büyük sıkıntıyı çeken toplumun kesimleri. Savaş olduğunu biliyorum, kamuoyu biliyor. Bir Covid diye bir hastalık hala bitmedi, devam ediyor, başımızdan geçti ama insanlar son yıllarda görmedik şekilde ekonomik sıkıntı içerisindeler. Onun için bu toplantı oluyor. Şimdi bizim burada işte son geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanı ziyaretten sonra sizin de katkınızdan işte bu toplantı organize edildi. İşte bugün, dün davet ettiniz, bugün buradayız. Yani temennim oluşan enflasyon ortada. O enflasyon çerçevesinde kamuoyunu asgari ücretli, dar ve sabit gelirli nefes aldıracak bir düzenleme olur diye arzu ediyorum, temenni ediyorum. Talebimiz de o. Bunun dışında çalışma hayatını Sayın Bakanım sizden haftada 15 güne bir konuşuyoruz. Sıkıntıları var. Şimdi bu asgari ücret buraya geldi. Nitelik iş ne olacak? Nitelikçi işçi ne olacak? Yani şu anda asgari ücret ve asgari ücrete yakın Türkiye'deki sayı çok yüksek. Yani olmadığı kadar yüksek. Yani asgari ücretli ve ona yakın, yani 5.000 liraya yakın sayı çok yüksek. Yani evvela özellikle siz sendikalaşmayla ilgili gayret sarf ediyorsunuz ama şu ana kadar bir netice alamadık. Türkiye'nin en önemli 500 tane firması var. En büyük firması. Biz onun 100 tanesini örgütlüyüz. Ki bunlar iyi para kazanıyorlar, ihracat yapıyorlar. Ama burada 400'ünde biz örgütlü değilsek bunu benim de, TİSK'in değerli başkanı kardeşimin de, sizin de, ülkeyi yönetenlerin düşünmesi lazım. Meclisin düşünmesi lazım. Yani burada 86'sı örgütsüz bir toplumda yani öyle bir noktaya geliyor. İşte herkes asgari ücretli çalışacak sözleşmelere gerek yok, o zaman asgari ücret yapalım. Yani burada bizim böyle bir beklentimiz var. Bir yasal düzenlemeye ihtiyaç var.
Emeklerin beklentisi var Sayın Bakanım. Bununla ilgili. EYT'lerin beklentisi var. Bununla ilgili bizim geçici işçinin beklentisi var. Taşeron işçisinin beklentisi var. İnşallah bu toplantıdan sonra da yani güzel bir netice alırız. Bu konuları bu sene içerisinde tamamlarsak ben bundan kamuoyu da ben de işçi de bundan çalışanlar memnun olur. Ben burada katkınızdan dolayı şahsınıza da TİSK'in başkanına da teşekkür ediyorum. Sağ olun Sayın Bakan.
Sayın Bakanım teşekkür ediyorum. Kıymetli Bakanımız, değerli TÜRK-İŞ Başkanımız, Türk İş'in üyelerimiz, değerli komisyon üyeleri, kıymetli basın mensupları, ben de öncelikle bu sürecin ülkemiz adına hem emekçiler, çalışan kesim adına hem de işletmeler ve işverenler adına hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bugün benim altını çizmek istediğim birkaç tane konu var Sayın Bakanım müsaadenizle. Şimdi biliyorsunuz birkaç aydır oldukça da sık gündem olan emtia fiyatları, enerji fiyatları hem dünyada hem ülkemizde kolay olmayan belirsiz dönemlerden geçiyoruz. Vatandaşlarımızın beklentisi var. Normalde biliyorsunuz asgari ücret yıllık belirleniyor ama üçlü bir mutabakatla, bu altını çizmek istediğim konu budur benim. Hem işçi tarafımızın hem devletimizin, Sayın Bakanımızın himayelerinde hem de işletmelerimizin, işverenlerimizin mutabakatıyla ara bir zam ihtiyacı olduğu konusunda mutabık olduk. Buraya severek, isteyerek geldik. Bu mevcut konjonktür sebebiyle vatandaşlarımızın beklentisinin karşılanması gerektiği konusunda biz Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu olarak tam bir mutabakatla buradayız. Bir taraftan emtia fiyatları dedik, enerji fiyatları dedik. Yanı başımızda bir savaş var, bölgemizde bir savaş var. Vatandaşlarımızı etkiliyor dedik. Bir taraftan aynı belirsizlikler işletmelerimizi, iş sahiplerini ve şirketleri de etkiliyor. Dolayısıyla yine dengeli bir asgari ücret tespiti yapılması konusunda TİSK elini taşın altına koyacaktır. Ben son buluşmamızı sayın kıymetli basın mensuplarını hatırlatmak istiyorum. Son buluşmamızda esasında 20 yıldır, 30 yıldır konuşulan, 40 yıldır konuşulan bazı şeyler hayata geçti. Onlardan bir tanesi çok güzel bir zam verildi. %50'lik bir net ücrete zam yapıldı. Enflasyonun üzerinde bir zam yapıldı. Bir ikincisi ki en az ilki kadar kıymetli, Sayın Bakanımız da çok iyi bilir, geçmişi bizden daha iyi bilir kendisi. Uzun yıllardır konuşulan asgari ücretten vergi alınmaması konusunu bu komisyon hayata geçirdi. Asgari ücretten vergi alınmıyor. Sadece asgari ücretten değil, tüm çalışanların yani 14 milyon çalışanın asgari ücret kadar kısmından da vergi alınmaması bu komisyonun bir çıktısıdır. Güzel bir esasında mutabakat olmuştu. Son buluşmamız yine üçlü imzayla hem kamunun hem işçi kesiminin hem de işverenlerin mutabakatıyla tamamlanmıştı. Ben aynı şekilde hem vatandaşımızı koruyan, Kıymetli çalışanları 14 milyon insanı koruyan, hem işletmelerimizi büyük küçük ayrımı yapmadan tüm işletmelerimizi istihdam sağlayan, ihracat yapan işletmelerimizi koruyan dengeli bir süreç olacağını, dengeli bir rakamda anlaşacağımıza ümit ediyorum. Tekrar bu sürecin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Saygı ve selamlarımı sunuyorum.